Hoş geldiniz. Merhaba sevgili dostlarım. Yengeç Burcu için haftalık bakımımıza devam ediyoruz. Bakalım haftanızda neler var. Niyetlerinizi tuttuysanız, hazırsanız başlayalım sizler için yorum yapmaya. Şöyle kaldırıyorum. Evet, niyetler tutulduysa. Şurada kapalı olduğunu düşündüğüm bir durumun var. Yani belki üstü kapalı kalması gereken bir şey, hane içerisinde kalması gereken bir söz ya da bir durum, dışa yansıtılmaması gereken bir şeyler var. Halen o kapalı nokta sürüyor. Dışarı sızmayacak olan bir durumun var. Kapalı olarak düşündüğüm bir şey varsa orada da hani gidişatı değiştirmek için uğraşacak olarak çıktınız. Şöyle bir bakalım, bir hazırlığınız görünüyor. Bu hazırlık sanki evlilikle alakalı olabilir. İki kişi böyle bir sanki mutlu yuva özlemi kuran iki kişi olabilir. Uzun zamandan beri beklediğiniz biri olabilir. Yani beklenilen bir evlilik diyeyim aslında. Beklenilen bir ortam kurulmuş. Üzerlerinde 8 rakamı var. Evliliğe dair bir rakam. Hemen iki kişinin böyle bir bebeğin elinden tutması. Ya bu kişiler evlenmeye hazırlanıyor ya da sevgili dostlarım bebek gibi bir durumunuz varsa, hani bebek isteyen bir aile üyeniz varsa sanki o bebeğe kavuşuyorlar gibi çıkmış. Aynı zamanda tabii ki sevinçli bir haberi de yoracağım. Sanki olayınızı bir yerden tutturacaksınız. Karmaşalarınız çok fazla. Karmaşık bulduğunuz şeyler çok fazla. Duygusal anlamda bocaladığınız bir zamandan geçiyor olabilirsiniz. Hani net bir karar alamıyor da olabilirsin. Bakın kalben yorgunluk var. İki kişi bir kalbi çekiştirip duruyor. Yani burada tabii aşk üçgeni gibi durumlar da söz konusu olabilir ama burada bilmiyorum, duygusal anlamda böyle sizi sömüren bir olay gibi. Böyle bir durumunuz var. Tabii küslük, kırgınlık yaşadığınız biri de olabilir. Eller havaya kaldırılmış, dua ediliyor. Kalpten istediğiniz 3 tane olayınız var. Zincirleme gelmiş ardı ardına. Artık o zincirleme olan neyse biri birini doğuracak, biri birini getirecek gibi düşünebilirsiniz. Evet, kalpte bir hareketlenme, kalpteki o duygusal olarak yitirdiğiniz bir durumda olabilir. Artık eskisi gibi hissetmiyorum noktasında ya da hayatımda kimse yok noktasında hissediyorsanız onlar değişecek diye düşünüyorum. Kalbiniz birine doğrulmuyor da olabilir. Güvenmiyor da olabilirsiniz. O güven ortamını tekrardan tazelemek için karşı taraftan bir atak göreceksiniz, söyleyelim. Bir kişi rahatsız, kendini iyi hissetmiyor. Sanki burada hane üyelerinden biri olabilir. Çok yakın tanıdığınız olabilir. Yine kendiniz olabilirsiniz ama ellerin üzerinde kaldırılmış olan bu insan Evet, ellerin üzerinde kaldırılmış olan bu insan artık iyileşme sürecine geçmiş oluyor. Bazı durumlarında düzelmesi anlamını taşıyor. Yani motive olarak sizi düşüren, hani oturduğunuz yerden hani bir kalkma isteği bile gelmez ya, bir şeyler yapma isteği gelmez ya, sanki o hareketlenmeyi sağlayacak bir gelişme hızla haneye doğru geliyor. Kafanızdan tutan bir 7 rakamı var. Kalp ters dönmüş. Duygusal olarak yitirdiğiniz her neyse. Artık burada o yitirdiklerini bulma yolunda ilk adımları hafta itibariyle göreceksiniz. Aynı zamanda ben şöyle bir şey de söyleyeyim. Hani burada kadrinizin, kıymetinizin bilineceği bir haftada olacak eller üzerinde tutulmanız bu anlamı da taşıyor. Artık anlaşılacağım bir hafta diye de düşündüm. Kalpte iki tane durum can sıkıcı veya can yakıcı hale gelmiş olabilir. Bakın kalbiniz ve iki tane sıkıntı var. Tabii bu sağlıksal olarak da ben yorumlayacağım ama o sıkıntıları yavaş yavaş atlatacağınızı düşündüren görüntülerim var. Şöyle süzdürelim. Bir yanınız temizlenmiş olarak çıktı zaten. Bir şeyleri çoktan unutmuş veya bazı şeylerden ders çıkarmış olabilirsin. Ama hala senin için karanlıkta kalan bir yapı var. Çözemediğin bir şey. Şöyle bir akış var. Akış güzel aslında. Niyetiniz çok güzel. Hızlanacaksınız. Hani dedik ya böyle oturduğunuz yerden kalkma isteğinin gelmeyişi, işte bir şeyler yapmaya gücünüzün yetmesi var ama hani içinizden gelmiyor olabilir. Ya da bir takım işte hayat şartlarının oluşmasını bekliyorsunuzdur. Bir iş fırsatı, kariyer noktasında bir şey, duygusal anlamda özellikle kalpler çok çıktığı için duygusal anlamda bir çabanızın olduğunu düşündüm. Yani artık kalbinize yeni bir heyecan dolacak diye de düşündürdü. Karanlıkta kalan her neyse, yani biriyle ayrılmışsındır, bir şey bitmiştir, nedenini bilmiyorsundur. Artık bunların nedenini öğreneceğin bir hafta diye düşündüm. Karmaşık bulduğum bir şey de olabilir. Şimdi H, A, R, T, K ve uçak görüntüsü var. Elinizde de yıldızla bekliyorsunuz. Hali hazırda zaten sizin bir şeyiniz var. Onu şekillendirmeye çalışıyorsunuz gibime geldi. O uçakta hareketlenmeyi anlatıyor. Ya da işte birini bekliyorsunuz da hane üyelerinden biri olabilir, bir arkadaşınız, bir ahbabınız, bir dostunuz. O geldikten sonra sanki bu hareketlenmeyi artık ya da işte eyleme dökeceğin neyse, hayata geçireceğin neyse artık o kişi geldikten sonra bunu harekete geçireceksin diye düşünüyorum. 3 rakamı sizin tuttuğunuz bir şeyin hemen köşesinde. Demek ki doğru işlerle uğraşıyorsunuz. Doğru mesleği seçtiğinize inanıyorum. Eğer böyle düşünmüyorsanız bile bir müddet sonra böyle düşüneceğinize Yani o şekilde bir görüntü gelmiş diyeyim. Böyle düşüneceksiniz diyelim. Evet, böyle daha mantıklı oldu. Bir de bir kişi var. Çenesini böyle sıkı tutan bir kişi var. Ama burada bakın çenesinin altında bir şey var. Sanki ağzını açamıyor gibi, düğümlenmiş gibi. Burada bazı şeylerden etkilenen bir insandan bahsedeceğim ama bunun haricinde size açılmayan, bir şey söylemeyen, aslında herkesle yer yer görüşen, konuşan, yani bülbül gibi şakıyan bir insan var ama size gelince susan bir insan var. Nedenini sen de merak ediyor olabilirsin, bekliyor olabilirsin. Hatta bunun böyle olduğunu görmüş ve şaşırmış bile olabilirsiniz. Çünkü karşıda şaşıran bir görüntünüz var. Size gelince susan bu insan sanki hafta itibariyle o çenesindeki düğümler, o bağlar çözülecek de bülbül gibi size de şakıyacak. Belki duygusal bir açılım yapacak. Belki de öğrenmeniz gereken bir şeyi söyleyecek, dile getirecek gibi. Kartlarımızı karıştıralım. Rumi Tarot'tan da çekeyim sizler için. Eril dişilden de çekiyorum hemen. Aklınızdaki kişinin enerjisi için baktık. Şimdi <clears throat> bir şeylerden kopuş göstermişsin. Gidişat senin için hani iyi olmamış gibi. Zorunlu kopuşlar var. Zorunlu kopuşlar da beraberinde ayrılığı getirmiş olabilir. İşte özlemi doğurmuş olabilir. Hasret duyguları var olabilir. Ama sizin geride bıraktığınız kupalar var. Yani mecburen gitmek zorundasın. Mecburen yapmak zorundasın. Bir takım değer verdiğiniz şeyleri geride bırakmış gibisiniz. Bunun için üzgün olarak çıktınız. Şimdi burada en dibi görmek, en dipte olmak, birazcık can sıkıcı olaylarla uğraşmak, detaylara fazla kapılmak var. Hafta itibariyle güneşini göreceğini düşünüyorum. Yani karanlığını yaşadıysan da artık o güneşi hayatına alacaksın. Aydınlanan bir yer var. Yani tamamlanmadan önceki son zamanını yaşıyor olabilirsin.
Terazi kurulmuş. Burada bir terazi kefesi var. Kefeler dengelenmiş ve kılıç kaldırılmış. Adalet süreci senin için adil yönde işliyor gibi. Yani beklediğiniz sonuçlar, beklediğiniz bir muamele sizin istediğiniz gibi gelişecek. Evet sevgili dostlarım, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi burada bir enerji kopması var. Yani işte biriyle kopma, ayrılma, soğuma enerjisi var. Bilemiyorum, daha önce böyle sıkı fıkı olduğunuz biri ya da işte evlilik ortamlarınızda bir takım bu gibi soğuma enerjili bir durumun yaşanması söz konusu olabilir. İyiden iyiye koptuğunuzu düşündüğünüz bir durum çıkmış. Şimdi bazı konularınız için özellikle burada bir baykuş görüntüsü çıktı. Görebiliyor musunuz? Bir harabe ortam, hemen baykuş var. Yıkılan bir şey için, bozulan bir şey için bilge ruhlu bir insandan böyle tavsiye alacaksın, görüş alacaksın. Yıkılan bir şeyi onarmaya çalışacaksınız. Onu söyleyelim. İmparatoriçe kartı geldi. Kadının ilahi ışığın hüzmesidir şeklinde bir kart geldi. Şimdi İmparatoriçe kartı aynı zamanda aşk tanrıçası, hani evrensel bereketin sembolü olan Venüs'ü de simgeler. Yani doğru kişiyle doğru zamanda uyumlanacaksın. Aşkı hayatına çekeceksin. Eğer böyle kısmet arıyorsan evlenecek olabilirsiniz. Burada hani doğanın yaşamı yenileyici sonsuz gücünü simgeleyen bir durum var. Yani tekrardan tazeleneceksin. Tekrardan başlangıç aşamalı işleriniz var. Bakın burada bazı bitişler var ama başlangıcı da beraberinde getirecek durumlar var olarak çıktı. Yani daha enerjik olacaksınız. Hayattan zevk aldığınız şeylere kendinizi vereceksiniz. Öyle söyleyelim ve fikirsel olarak tazelenme ve yenilenme zamanı hafta itibariyle sizlerle birlikte. Seni çok özlüyorum kartı geldi. Aklınızdaki kişinin enerjisi. Evet, özlemesi çok normal olarak çıkmış. Çünkü arada çok büyük bir bağ ve sevginin gücü var gibi, aşkın gücü var gibi ama işte bir takım durumlardan dolayı araya mesafe ve soğukluk girmiş. Bazı kere hani bu insanın hani tutumlarını beğenmemiş olabilirsin, davranışlarını, sözlerini. Yani burada kılıçlanan insan sizin ruh halinizden bahsediyor aslında. Bazı zalimlikleri var. Bazı sizi yanılttığı durumlar var. Böyle bir durum çıkmış. Bilmiyorum, kederli ve üzgün olarak çıktı ama. Görebiliyor musunuz? Size yansıtmadığı şeyleri var. Kederli, üzgün olarak çıktı. Ama sizi özlediğinin kanıtı olarak da hafta itibariyle sanki bir şey gösterecek. Bir şey söyleyecek. Ya da bir şey yapacak. Bir köprü kuracak. Bir iletişim yönlü bir hareket gerçekleştirecek de siz oradan anlayacaksınız diye düşündüm. Sizler için açılımımızı yaptık. Mutlu, keyifli, sağlıklı, başarılı kalın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.